Ramazan bayramımız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Huzur, neşe, umut, mutluluk kalplerimizden hiç eksik olmasın. Biliyorum, bu bayram biraz değişik olacak. Sağlık olsun. Bayram sevinci kalplerdedir. Bunu bildikçe aramızdaki mesafelerin ne önemi var? Yeter ki gönüller bir olsun. Uzakları yakın eden imkanlarla bu bayram evlerimizden ulaşalım sevdiklerimize. Geçecek bu günler. Güzel haberler gelmeye başladı bile. Hadi biraz daha sabır. Yine doyasıya sarılacağız birbirimize. Şimdilik balkonlardan uzanacağız size. Hepinize hoş bir sürpriz hazırladık. Bayramda biz caddelerde olacağız, siz de balkonlarda. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum.
Geçen o günler.